Arkadaşlar, bugün Tower Heroes oynayacağız. Şimdi ben rastgele bir takım kuracağım. Geliyorum. Bir dakika, bir saniye mola. Evet, değiştirdim takımı. Şimdi ne oynasak bilemiyorum. Ha, ben biliyorum. Tamam. Başla. Şimdi burada ee, neydi? Hatırlamaya çalışacağım. Ha, slime'lar geliyor. Bir de goblinler de geliyor. İşte biz de kahramanlar yerleştirerek e, şey kahramanlar yerleştirerek onların buraya gelmesini engelliyoruz. Savun yazan yere. Neyse, şimdi buradan geliyorlar. Bu ağaçların ortasından. Şimdi benim takımım şu anlık iyi. Ama oyunun ilk başında böyle yap yapmamız gerek. Tamam. Sonra böyle bir tane yerleştirelim. Hepsi ölüyor. Evet. İskelet yerleştirelim. Tamam. Bayağı bir para geldi. Şimdi bu parayla da para kaynağı yapacağız. Parayla para yapıyoruz. Evet, çok saçma. Ama böyle. Ben de neden böyle bilmiyorum ama parayla para üretiyoruz. Gerçekten dünyanın en saçma şeyi olabilir. Neyse. Bir tane Stella yerleştirelim. Ama Stella bayağı pahalı. Para istiyor. Evet. Bunu güçlendirelim. Sonra. Aha, burada bir tane çizim var. Şimdi iskeleti güçlendirelim. Tamam, iskeletimiz güzel. Yanlışlıkla bir şeye bastım az önce. Neyse. Evet, şu an gayet güzel gidiyoruz. Şöyle hop, Stella'yı da güçlendireyim. Resim daha çok çiz Stella. Daha çok resme ihtiyacımız var. Ne kadar çok resim çizersen o kadar iyi. Hadi para gelsin. Aha, geldi. Tamam. Şimdi bilim adamımızı yükseltelim. Aha. Şunları da yükseltelim. Para kaynağımızı.
Şu an hiç sorun yok. Yani gayet güzel gidiyor. Geliyor ölüyor, geliyor ölüyor. Evet, şimdi bundan koyma vakti geldi. Bu bayağı güçlü, güzel bir de. Ama ben para kaynağını yükseltmek istiyorum. Çünkü bundan ne kadar fazla yerleştirirsek ve bundan ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Evet, şunu güçlendirelim. Evet. Şunları güçlendirebiliyor muyuz? Evet. Şimdi bunu güçlendireceğim. Dur. Bunu güçlendirmeyeyim. Bunu güçlendireyim. Tamam. Stella, resimlerine daha çok ihtiyacımız var. Daha çok resim çiz. Heh. Bunu güçlendireyim mi? Yok. Bu çok fazla istiyor. Bunlardan güçlendireceğim. Evet. Küçük bir dükkan yaptık artık. Dolabın içinden çıkan bir dükkan. Tamam. iki tane var bu dükkandan. Gayet iyi. Evet. Şuraya bir tane iskelet koyalım. Tamam. Şöyle. Stella'ya para yok. Tamam, bunu güçlendirelim. Paramızı gayet verimli harcıyoruz şu an. Aha, dükkan oluştu. Tamam. Arkadaşlar, bu videoya bir yüz like gelirse Lord oynayacağım. Evet. yüz like bekliyorum. Hadi elleriniz boş durmasın. Elleriniz televizyonu televizyonun kumandasını tutarken like like düğmesine bassın. Boş durmasın. Abone ol düğmesine de bassın. Abone olma düğmesi daha değerli ondan. Ona basarsanız normalden daha uzun süre yaşıyorsunuz.
Neyse, devam edelim. Evet. Paramın dolmasını bekliyorum. Bir şey için. Aha, doldu. Hemen harcayalım şunun için. dört level oldu. Stella. Aha. Şunu da güçlendirelim şöyle. Of. Şunlara bakın. Çok güzel. Evet. Buradakiler diğerini de güçlendireyim. Tabii param yok. Neyse. Az kalmış bitmesine, benim daha param hiç yok. Para gelsin ha. Şurada para gelsin. Bir sürü bir sürü para gelsin. Her yerden para gelsin. Tamam, ilk başta şunu max level yapalım. Şunu ikinci level yapalım. Onun menzili bayağı uzun, bayağı işe yarıyor. Menzili uzun olduğu için. Yani uzak yerlere ateş edebiliyor da. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Param güzel. Param, paramın durumu iyi. Her şey çok iyi. Evet, bite yapalım. Bite da durduruyor rakiplerini. Yani yavaşlatıyor. Son evriminde yavaş. Son evriminden önceki evrimlerinde yavaşlatıyor. Son evriminde durduruyor. Bakalım. Buna paramız yetiyor mu? Yetiyor. Tamam. Bayağı bir paramız oldu. Evet. Dalga yirmi beşte para vermeyecek onlar. Tamam. Tamam. Şimdi şu Stella'yı bir max yapalım. Ama o kadar gelemiyor ki rakipler. Bayağı güçlü olduk. Ama belki boss geçebilir bunları. Tamam. Gayet güzel. Paramız da iyi. Şu an mükemmel gidiyorum. Daha mükemmel olamam. Aslında daha mükemmel olabilirim. Ama neyse. Dalga yirmi üçte bitti. Şuraya bir tane iskelet.
Şöyle. Hemen bir tane Stella. üç level Stella. Hadi para gelsin para. yirmi dört bitti. yirmi beş başlıyor. Evet. Bilim adamı yerleştirelim. Şöyle şunlardan yerleştirelim. İskeletten. Tamam. Boss'un canına bakalım. Tabii o kadar fazla yerleş şey yerleştirmişim ki. Aha ölecek. Ölüyor, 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 ölüyor. Öldü. Bitti, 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 kazandık. Daha fazla böyle tarz video istiyorsanız like atın ve abone olun. Ee, bye bye.